Şimdi gel bakalım. Bir merhaba yap kameraya.
Merhaba. Ben okula gideceğim peki.
Okula mı gideceksin?
Evet, orada aşağıda havuz var da yemek var.
Oo.
Belki orada makarna yoktur.
Makarna yok mudur?
Bakarız.
Tamam.
Anne bakarız, tamam mı?
Bana söyle öğlen ne yediğinizi, tamam mı? Çok merak ederim benim oğlum ne yemiş.
Anne ben orada yemeğimi seçerim belki. Evet.
<laughs> Ay.
Anne bu iğneler ne?
Yine başörtüm için başörtümü güzel tutsun diye.
Ne? Kafa acıtmıyor mu?
Yok, acıtmıyor anneciğim.
He, yok, kafana geliyor belki biraz. Ay bu artık böyle olmuyor değil mi biraz?
Otur bakalım, anne çoraplarını giydirsin.
Biraz. Anne zaten beyaz çorap var ya.
Ay, yeni giyelim annem, temiz temiz. Şimdi okulda anneciğim öğretmenin sözünü dinliyorsun, tamam mı? Şimdi biz seni bırakacağız. Sonra anne ile baba dışarı çıkacak. Biz seni dışarıda bekleyeceğiz. Anlaşıldı mı? Yani hiç korkmana gerek yok. Bir şey olursa öğretmene söylersin.
Anne bak hem beyaz var. Bak hem siyah var hem de beyaz var.
Evet. Evet.
Niye bunun çok siyah yok?
Öyle azıcık var.
1, 2, 3 var.
Evet, hadi gel bakalım. Sonra okulda gel bakalım.
Ne yapacağız?
Okulda kimseyle alay etmiyoruz, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam mı?
Zaten onu konuştuk ya.
Niye? Evet ama üzülebilir değil mi? Kimse kimseyle alay etmesin. Tamam mı? Bir şey oldu mu öğretmenine konuşabilirsin. Anneye söyleyebilirsin. Ben seni zaten, biz seni de dışarıda bekleyeceğiz. Ama diyelim başka bir şey oldu. Sen bana her zaman söyleyebilirsin, tamam mı? <laughs> Hadi gel saçını yapalım mı?
Saçım çok güzel göründü. Değil mi?
Evet anne.
Öğretmen de güzel görsün, değil mi?
Öğretmen de güzel görsün. Evet, sen de güzel gör.
Hı.
Sen zaten çok güzel senin saçın başın ama yine de yapalım değil mi?
Evet, yine de yaparız.
Gel şimdi şöyle anne. Şunları bir katlasın. Bunları evde yine giyersin. Şöyle saçını bir tarasın. Bunlar ne ya? Yine havaya kalkmışlar.
Ha?
<laughs> Yine havaya kalkmışlar.
Evet, niye? Yine havaya kalkmışlar.
Bana bak bakalım anne.
Ay niye havaya kalkmışlar bilmiyorum.
Olabilir annem. Uyuyorsun. Şöyle.
Uyuyak. Anne artık ben artık öğlen uykusunu bıraktım.
Aşağı bak bakayım anneciğim. Evet anne. Dün son uykunu yaptın değil mi?
Evet.
Şimdi. Bakayım. White. Bak kameraya bak bakayım.
Evet, oğluşum okuluna hazır.
Annem sen de saçımı da güzel yaptın.
Evet, çok güzel oldu benim oğlum. Abiye bak.
Benim kızım.
<laughs> Poz veriyorlar, poz. Bu da tamamen farklı bir alemde. <laughs> Hepsi hazırlandı arkadaşlar. Tamam anneciğim, daha fazla poz vermek istemiyor. Eymen kombinini göster bakayım. Vay vay vay. Bu arada tişörtü uzun kolluyla değiştirdim. Hava biraz hafif serinlik var. Evet annem, şimdi senin kombinin, saçını göster.
Baba.
Efendim, ay ben seni yerim.
Ne oldu?
Ben nasıl olmuşum?
<laughs> Harikasın.
Yakışıklı mıyım?
Ne oldu?
<laughs> Sen de oldun, çok güzel oldu.
Çok güzel.
Ben hazırım.
Oh canlarım benim.
Ha?
Hop. Hayırlı.
Çok yaşa, hayırlı yaşa.
Ben hazırım.
Evet, oğlumla ne yapıyoruz? Okul öncesi pozlar değil mi? Hatıra kalsın bize. Poz ver bakayım.
Anne. Anne. Anne.
<laughs> Efendim. Poz ver.
Abi gidiyor.
Abinin suyu mu? Evet, poz veriyor benimkiler. <laughs> Aile hatıra fotoğrafımızı da çektik dışarıda. <laughs> Hemen taktı gözlükleri. Artist misin ya sen?
Anne güneş var diye taktım.
Güneş mi var? <laughs> Mihra. Merhaba. <laughs> Mehra. Bakışa bakın, bakışa. Evet, havalar soğumaya başladı artık, yani böyle şey. Kapalı, biraz esintili falan. Uzun kollara geçiş yaptık.
Anne.
Ne oldu?
Anne benim kuş giymiş şeyi de kirlendi bile.
Neye girdi?
Ha? Kuş giymiş şeyi de kirlendi.
Aa, o da mı kirli?
Öyle ki kirlendi ki yağmur yağdı, bulutlar kapandı bile orada kirlendi.
Ay, neyse.
Onu evet olmadı, verdin anne temizlen olmadı.
Temizleriz olmadı değil mi? Tamam, hadi öpüyorum. Ben önde oturacağım.
Niye?
Ben de oturayım biraz ya.
Ya önde oturarsan önde oturarsan nerede açık açıkın ağlar işte.
Yok, o doydu doydu.
Ne?
Kuymak yaptım sabah. Kuymak istediler.
Hı hı.
Doydu o şimdi. İçmez, tamam mı?
Evet ben zaten çok acıkmıştım evde.
Beğendin mi kuymağı?
Hı? Evet ya bizim bahçemizde ahududular var ama beyazlar olmamışlar olmamış.
Evet, hangisi olmuş oluyor?
Kırmızı olmuş oluyor.
Evet, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, sonrasında çok fazla çekemedim. Hani çok çocuk var. Onları da çekmek istemiyorum. Eymen buramızı bıraktık. Ondan önce fotoğraf da çekindi. Ondan sonra cama bir kaynaştılar yukarıda. Sonrasında aşağı inip böyle bir nasıl diyeyim, eğlence gibi bir şey yapıldı. Biz de vardık. İki bebemiz de vardı yanımızda. Eymen Buğra oturuyordu. Onlar oturuyordu. Aileler dıştan böyle izliyordu. Bayağı bir şeyler yapıldı. Saat kaç? 9'u 40 geçe oradaydık. Saat şu an 12 çeyrek geçiyor. Daha yeni çıktık. Ve ben daha <laughs> kahvaltı yapmadım. Eymen Buğra şu anda okulda. Sanırım da bugün hani 13.30'a kadar falan olur. Sonrasında artık onu almaya gideriz. Evet.
Hayatım. O ne şey, bin misin cin misin?
Video çekiyordum. <laughs>
<laughs> Parlak parlak.
Dediğim gibi kahvaltı yapmadım.
Hayatım ben arabayı burada mı yiyeceksin?
Burak da bana olur, burada yiyebilirim aynen.
Daha iyi olur değil mi? Çayını şöyle şu gözlüğü alalım biraz. Canım.
Sağ olsun bir şeyler aldı. Çünkü tansiyonum düştü. Onlar sabah kahvaltı yaptı.
Acıktım mı?
Sen de mi acıktın?
Vallahi bize bile aldım yani. Arabayı bir çekeyim de kenara.
İyi yaptın. Onlar sabah kahvaltı yaptı ama ben yapmak istemedim. Tamam, sen de yiyeceksin aşkım benim. Şimdi bana sağ olsun bir şeyler aldı. Onları yiyeceğim. Efendim?
Bebek.
Baba yiyecek, Mihra yiyecek, anne yiyecek. Tamam mı?
Bebek yiyecek.
Bebe uyudu.
Ama bebek yiyecek.
Evet, Eymen Buğra bayağı bir şu an sevdi, mutluydu yani. Orada eğlencelere falan da katıldılar. Öyle yani, bakalım gün geçtikçe ne olacak?
Ya iyi eğlenceli ya.
Çıkmadan dedim işte biz dışarıda bekliyoruz falan <laughs> dedim. Çıkmış olduk böyle. Bakalım. Aslında bizim niyetimiz onu bıraktıktan sonra market alışverişi yapmaktı yakınlarda. Ama şimdi muhtemelen onu aldıktan sonra yaparız değil mi?
Tabii canım.
Canım aynen.
Ne kaldı şurada?
Çünkü yani aynen zaman yaklaştı. Öyle. Vallahi çok duygulandım böyle birkaç kez gözlerim dolup dolup durdu. Bak gene doluyor. Bahsettikçe.
Hayatım ben ekmeğimi alabilir miyim?
Evet, alabilirsin. Gelsene yanımıza.
Geleyim mi oraya?
Gel. Böyle nasıl bileyim, böyle tuhaf oldum yani, böyle ne ara doğdu, ne ara büyüdü, okullu oldu. Böyle bırakacağım falan. Tuhaf yani. Öğretmeni de çok tatlı bu arada. Güzel bir öğretmenimiz var gibi duruyor.
Hatta bir ara Eymen Burayı göremedi. Hemen Eymen buraya falan bakındı. O da çok hoşuma gitti. Hani anında bir çocuğu o an göz önünde değilse hemen bakıyor ediyor falan. O da hoştu.
Mesela oyuna katılmıyorsa çocuklardan biri gidiyor alıyor onu içeri doğru koyuyor.
Evet. Evet evet. Bir ara Eymen'i göremedi.
Yardımcı oluyor.
Eymen başka bir yere oturdu.
Ha.
Hemen dedi Eymen nerede? Hemen baktı baktı. Dedim hocam orada.
Sağ olsun.
<laughs> Evet vallahi öyle. Hadi bakalım. Evet, ne yapıyorsun?
Böyle.
Ne yapıyorsun?
Böyle.
Yapıştırıyor mu? Yapıştırıyor mu? Bakayım. Ah! <laughs> Evet, Eymen Buğra'mızı aldık. Eymen Buğra, okul nasıl geçti bir anlat bakayım.
Güzel geçti ama oradan boklardan yatak yapacağım ben.
<laughs>
Oo, öğretmenini sevdin mi?
Hı?
Adı ne?
Adını bilmedim.
<laughs>
Ayşen Hoca.
Ayşen Hoca. Tamam mı?
Hı?
Ne yaptınız bugün?
Orada bir gün etkinlik falan yaptık.
Etkinlik falan yaptınız. Yemek yediniz mi?
Yedik çorba, ekmek falan yedim ben.
Aa, oh.
Ben mescide bir indim baktım yemek yiyorlar. Tavuk yiyorlar, çorba içmişler. Bayağı rahattı.
Aynen öyle.
Keyfi yerindeydi.
Yemek duası yapıyorlarmış. Öyle, şimdi biz bir markete geldik. Bu arada marketi çok ayrı bir video çekmek istiyorum.
Tamam kızım.
Böyle uzun uzun böyle ailecek güzel bir büyük market alışverişi yapalım.
Evet.
File markete geldik değil mi?
Evet, seninle ilk defa mı giriyoruz biz markete?
Aynen ya, ben File marketi hep görüyordum. Çok güzel buzluk ürünleri de var. Denemek istedim. Bakalım.
Reklam değil tabii ki.
Aynen. O yüzden oraya gireceğiz. Market alışverişimizi yapıp artık eve geçeceğiz inşallah. Öyle.
Hadi bakalım.
Hadi alışverişini yaptık arkadaşlar. Hatta iki pakette böyle buzluk ürünleri vardı. Onları hemen boşaltıp buzluğa koydum. Bunları şimdi birazdan kaldıracağım. Bu arada detaylı market alışveriş videosunu bir sonraki videoda göreceksiniz inşallah. Onların hepsini çekeceğim. Tamamen File Market'ten yapmış olduk. Hani ben dedim belki başka bir markete de ihtiyaç duyulur. Çünkü ilk kez gittim ama ihtiyacımız olan her şeyi almış olduk. Bunları yerleştireceğim. Çocuklar da bahçede oynuyor bu arada. Bizim kedilere bakın, kedilere. Balım. Neredeler? Aha. Kaydırakta oynuyorlar. Meyra'nın surata bakın. Aşklarım benim. Evet. Ben de hemen şimdi bunları kaldıracağım. Alışverişi kaldırdım arkadaşlar. Burak bir yandan çim biçti. Bir yandan da Fuqo ahşap gelecek. Biliyorsunuz bizim bahçe takımları yapan ekip. Ve üstünün cilasını tekrar yapacaklar. Biz böyle bir yanık manık bir şey yapmıştık hatırlarsınız.
Zımpara cila.
Aynen onu yapacaklar tekrar. Ben de hızlı bir menü yaptım çünkü şu alışverişi kaldırmak acayip zaman aldı. Fırında makarna, içindeki sos çok güzel oluyor. Böyle süzme peynirli, kaşar peynirli, kremalı, sütlü. Çok güzel bir sos yapıyorum.
Oo.
Üstüne kaşar. Çocuklar da bayılıyor.
Yanında şöyle salata, bir de şöyle birazcık ekstralar o şekilde.
Gençler biz geldik. Sultan'ın market alışverişini kaldırdı. Şimdi bebelere bakıyor. Eymen Buğra'mın ilk günü çok güzel geçti. Çok şükür. Çok sevdi arkadaşlarını, öğretmenini. Daha ilk günden ısındılar. Eğlence yapılması da iyi oldu çocuklar için. Şimdi bakın daha birkaç gün oldu. Çimler bayağı bir uzadı. Ben bir çimleri biçeceğim. Bir de bizim bu verandadaki masaları aldığımız Fuqo ahşap var biliyorsunuz. Onları çağırdık. Bugün gelecekler, şu iki masamızın üstünü zımpara yapıp tekrardan bir cila yapacaklar. İşte bir yeri yakmıştık. Bir yerde böyle yine bir şeyler yapmıştık. Kötü oldu. Onları yaptıracağız. Size de göstereyim. Bakın gençler, şuraya ben kül tablosu koymuştum. İçine de kahve yakmıştım. Böyle arılar, sinekler gelmesin sofraya diye. Herhalde annemler buradayken yapmıştık diye hatırlıyorum. Böyle oldu. Onun için böyle güzelce zımpara yaptırıp tekrardan vernikleteceğiz. Bakın burada da şuralara bir şey olmuştu. Ben zımpara elimle yapmıştım. Boyaları kalkmıştı. Ondan sonra bu şekilde güzel bir şey olsun dedik. Güzel gözüksün istedik. Ben şimdi başlayacağım bahçeye. O sırada da abiler gelir, işlerini halleder. Baksanıza ya, şuraları azotlu gübre yaptım ya, nasıl uzuyor. Bakın buralar normal uzuyor. Ama şuralar acayip hızlı uzuyor. Şu arkalar biraz kelekleşti. Oralara tekrardan ara ekim yapmamız gerekecek. Bakalım. Evet gençler, Furkan kardeşim geldi. Fuqo Ahşap. Şimdi zımpara yapıyorlar. Ondan sonra da inşallah bakımını yapacaklar.
Evet canlar, bakın harika oldu. Hele bu masa çok çok güzel oldu. Eskisinden daha da pürüzsüz oldu. Bir de şurada bir çatlak vardı. Onun da üstünü şey yaptılar, yani tamamen pürüzsüz oldu. Çok güzel oldu. Burada da biliyorsunuz lekemiz vardı. Maalesef o çıkmadı arkadaşlar, bakın. Yani çıkarmak için çok uğraştılar ama eğer iyice zımpara yapsaydılar tamamen burası böyle nasıl deniyor ona, oyuk olacaktı. Biz de yapabildikleri kadar yaptılar. Baktılar çıkmıyor. Böyle bırakmak zorunda kaldık. Sıkıntı değil. Yani şimdi şöyle bakınca en azından Burak'ın ondan önce zımpara yapmaya çalıştığı yer, hani o aşırı beyazlık gitti. Bu şekilde gözüküyor. Zaten örtümü falan sereceğim. Ya da işte mesela misafir gelince şuralara Amerikan servisi koyuyorum. Hiçbir şekilde gözükmüyor. Buraya süslerimi koyunca da öyle hani ilk bakışta gözükmez. Nazarlığımız <laughs> olsun o da. Ama yani bize de ders oldu. Yani biz ondan önce hep diyorum ya mermere koyuyorduk kahve yakarken. Bu sefer böyle masanın üstüne koydu Burak. Hiç de düşünemedik açıkçası bu kadar şey olabileceğini ve bu kadar işleyeceğini de düşünemedik. Olsun, yapacak bir şey yok diyorum ya. Olacağı varmış oldu, nazarlığımız olsun o da. Ama bunun da yine rengi harika bir şekilde oldu. Şimdi yarına kadar kurusunlar, sonra dekorasyonu da koyarım inşallah. Evet, bahçe sulamamızı yaptık. Daha birkaç gün önce bahçeyi temizlemiştim ama şu an Burak çim biçtiği için yine her yerde çim var. Bir süpürge yapacağım ama yarın yaparım. Çünkü yarın diğer tarafı da bir güzel ne deniyor biçer. Sadece ön tarafı yaptı bugün. Ondan sonra hepsini böyle kuruyunca güzelce süpürürüm, biter inşallah. Bu arada çocuklar çoktan yattı arkadaşlar. Ben de şimdi şöyle bize bunu hazırlayacağım. Bunu Instagram'da bayağı bir gördüm, merak ettim. Şöyle Belçika çikolatalı waffle. Bunlar bu şekilde oluyor. Bunu fırına veriyorsun. Sonra çok güzel <laughs> oluyormuş. Vanilya dolgulu falan da vardı. Açıkçası ben tam vanilya freakim. Yani vanilyalı şeylere bayılırım. Ama şöyle Belçika çikolatası yazınca dedim ki ilk önce şunu bir deneyeyim. Sonra olmadı. Onu da denerim. Şimdi bunları açacağım. 6 dakika fırına vereceğim. 240 derecede. Ondan sonra bakalım artık tadı nasıl. Bayağı bir şeyler aldık. Donuk ürünler, donuk pasta falan denemek için. Zaten alışveriş videosunu göreceksiniz. O kadar her şey <laughs> övüldü ki File Market'in. Zaten meyveleri, donuk meyveleri güzeldi. Ama işte hani bu tarz pratik ürünleri de bir denemek istedim. Böyle hani ani misafirde ya da kahvaltı sofrasında mesela bu waffle'lardan yapıp ekstra bir çeşit diye yapılabilir yani. 6 dakika fırına vereceğim. Hadi bakalım. Evet ve waffle'ımız oldu. 6 dakika verdim fırına. Şöyle bakın, çikolatası şöyle eridi. Yani çok da güzel duruyor ama tadı nasıl tabii bilmiyorum. Şuradan deneyeyim. Size de söyleyeyim.
Gel bakalım. Ayaküstü.
Güzel. Öyle aşırı aa falan olmuyorsunuz ama gerçekten tadı güzel.
Harbi mi?
Alınabilir bence.
Hı hı. Çok kıtır değil. Ya kıtır değil hatta. Ama çikolatası güzelmiş.
Değil mi?
Hı hı.
Yani diyorum ya, böyle kahvaltıda böyle hep bunlardan koyup mesela ekstradan falan güzel olur. Mantıklı. Gerçekten çok güzel duruyor.
Fena değilmiş ha.
Aynen. Dur gene deneyeceğim.
Hı hı.
Yedikçe de daha güzel <laughs> gelmeye başladı.
Kıtır değil, yumuşak ama güzel. Çikolatası da güzel. Ben beğendim.
Hı? Vanilyalısını da deneriz. Yani yine alır mıyım?
Vanilyalı başka var mıydı vanilyalı dışında, yok mu?
Alırım arkadaşlar. Vanilyalı bir de frambuazlı mı vardı?
Oo bak onu denerim işte.
Emin değilim bak ama. Mochi de denedik bu arada biz.
Bakarız. Mangolu mochi denedik. İdare ederdi.
Ben beğendim. Genel anlamda mochi olayını beğendim. Ama mango tadı çok şey.
Hı hı.
Ben aslında vanilya. Aa, vanilyalı olsa.
Aynen. Çikolatalıyı da deneyelim.
Aynen.
Vanilyalıyı da deneyelim. Ben vanilyayı çok sevmiyorum biliyorsun. Ondan çok şey yapmadım.
Evet.
Olsun. Evet gençler. Bugün böyle dolu dolu bir gün geçirdik.
Oğlumuzun ilk okul günüydü.
Aynen. Heyecanlıydı, yorucuydu. Yani o gösterileri ayakta bekledik ama çok güzeldi yani. Hatta ben bir yarışmaya katıldım.
<laughs> Evet.
<laughs> Beni altı baba geldi, beni de aldı adam ortaya.
Altı baba.
Ondan sonra bir yarışma yaptık öyle.
Aynen.
Eğlenceli, güzeldi.
Öyle. Oğluşumuz başladı bakalım. Hayırlısı Allah'tan.
Evet. Bir de şey ya, çok güzel bir not verdiler. İşte hani içinde, yani öğretmen vermiş, içinde kahve var.
Evet.
Şey yazıyor. İşte ne yazıyordu ya?
Çocuğunuza biz de gözümüz gibi bakacağız gibi böyle.
İşte pamuklara sardığınız evladınız artık hani bize emanet gibisinde, gönül rahatlığıyla hani yaslanıp kahvenizi için, hani rahatlayın gibisinden.
Hı. Aynen. 40 yıl hatırımız olsun gibilerinden bir şey yazmışlar.
İşte 40, aynen, çok tatlı bir düşünceydi bence de.
Teşekkür ediyoruz.
Öyle. Ya umarım memnun kalırız böyle hani bu sene boyunca.
Evet.
Ben biraz açık konuşayım, endişelerim vardı arkadaşlar okulla alakalı. Hani bu okul değil de hani genel anlamda hani bu okul süreciyle alakalı.
Evet.
Çünkü hani sosyal medyada duyuyoruz, görüyoruz. Hani özel okul da olsa her türlü bir şey olabiliyor. Endişelerim vardı. Çünkü buradaki sistemle Almanya'daki sistem çok farklı ve benim açıkçası çok bilmediğim bir olay.
Evet.
Şimdilik güzel gibi duruyor. Ben açıkçası çok kişiden de hani biraz okulla alakalı işte şeyler aldım. Hatta açık konuşayım, birkaç takipçim de hatta aynı okulu önerdi.
Evet. <laughs> Karşılaştık.
Aynen, çocuğu da gidiyormuş vesaire gibisinden. Açıkçası öyle içime çok sindi. Umarım böyle de devam eder. Bakalım, göreceğiz.
Ya Eymen Buğra sosyal bir çocuk. Bir de kendini iyi ifade ediyor. Biz bir şey sorduğumuzda işte bugün ne güzeldi, ne senin için daha kötüydü gibi böyle güzelce bize anlatıyor yani. Hani Allah korusun tabii ama kötü bir şeyle karşılaşsa bile bunu bize rahatlıkla anlatabilecek bir çocuk.
Aynen.
Çünkü o şeyi var, o sosyalliği var, o bize karşı güveni var. Ondan sonra anlatıyor yani. Bizim de hoşumuza gidiyor her şeyi anlatması. Öyle. Bugün mesela çok güzel şeyler anlattı. İşte o oyunları çok sevmiş. Sonra sınıfta güzel şeyler yapmışlar. Öğretmenini sevmiş, arkadaşlarını sevmiş. Ne kadar o kadar sürede nasıl anlaştıysa.
<laughs>
<laughs> İşte böyle çok konuşkan, girişken bir çocuk.
Bir ara daha hani animasyon kısmı falan, hani eğlence kısmı başlamadan önce bütün öğrencileri bir odaya aldılar. Birkaç veli de oradaydı. Hatta arkasında gitti anneyle sohbet ediyor arkadaşlar. Yani hani ben uzaktan bakayım dedim, gitti.
Öğrencileri bırakın, velilerle sohbet ediyor.
<laughs> Evet.
Umarız videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun gençler.